Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Adopt Me oynuyoruz.
Ben de basket yapacağım.
Basket topu oynamıyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü yarışımız bir pet getirecekler ama rare veya üstü olmak zorunda. Ben onları şimdi Flypet'le izleyeceğim. Meydandan. Meydandan ayrılmak yok. Başlayın. Hı, ortadan işte aynı. Gel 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 gel. Şimdi sizi izleyeceğim. Böyle kendi petlerini falan getirmeye kalksınlar zaten. Direkt disle, diskalifiye olacaklar. Ben izliyorum zaten diskalifiye, yani böyle hile falan yaparlarsa zaten onun şeyini. Şu an evet abim birisi, Türk birisini buldu. Bana rare pet versene yarış yapıyoruz. Aa, çakal. Yarış yaptıklarını söyleyebilirler. Acıyan acır, acımayan acımaz. Hiç karışmıyorum taktiklerine. Şu anda Selin de bir şeyler yapıyor. Vallahi billahi hiç bilmiyorum. Şu an abim başkalarından bana rare pet versene yarış yapıyoruz dedi. Deli. Evet. Arkadaşımız ne yapıyor? Evet, Selin öyle neden duruyor acaba? Ya bana trade atmayın. Benim niye trade'im kapalı değil ha? Lütfen bana trade atmayın. Bir dakika. Ya git git, yarıştayım yarışta. Şu trade'imi bir kapayım.
Evet. Şu an ikisi de Erva kız peşinde taramalı oyun oynuyor. Çok T Ş K mi? Lan. Abim aldı mı yoksa? Ha? Hadi aldım acaba? Evet. Selin de burada. Bana trade ile ilk veren kazanır. Bana trade ile ilk veren kazanır. Evet abim. Kazanan abim. Selin gel. Geri mi vereyim? İyi. Geri vereyim. Evet, maymun aldım. Hemen geri veriyorum. Hadi. Evet. Abim kazandı. Al. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle bir yarış yaptık. Üçüncü yarış istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, şu an videoyu kapatmadım. Video bitmedi yani. Ben kapatmamışım ama ne gördüm? Ha, nerede o siyah giben genç? S A Gent bir de. Bir dakika bir dakika. S S A Aa, bir dakika, yanlış şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda onu şey yapıyorum.
Aa! Ya çık sıcakta. Sıcakta çık. Çık.
Evet arkadaşlar, şu anda ifşalanıyor ama bir dakika arkadaşlar, şu anda yarışmanın sonunda bir şey yakaladık. İnşallah bunu şey görür. Evet, şu anda ismini de aldım zaten. Siyah Gipengent Y T. O kadar da değil yani. Evet. Bir dakika bir dakika. Ben şu anda Evet, şu anda vermeyeceğim aslında. Yalancı olduğunu her türlü biliyorum ama bir dakika arkadaşlar. Veriyor. Bir tane common pet vereceğim. Yerine dursa vereceğim. Ay, listeye mi attım? Dursa. Evet, şu anda bir tane ya da dog koyayım. Evet, şu an videoda gösteriyorum size. Bir dakika. Şöyle geri koyayım, herhalde yanlış. Evet, büyük ihtimalle yalancı ama veriyorum çünkü common. Ama dur. Ne versem? Cat vereceğim. Al. Hadi versene Robux'u. Bir tane kedim gitti. Bir şey olmaz arkadaşlar ondan da. Hadi versene Robux'u.
Hadi pet verdim. Ro- ver Robux'u. Hadi. Hadi ver. Vermiyor işte. Nerede o gipen genç malı? Şu an acayip kendimi kaptırdım. Neyse arkadaşlar, inşallah bunu siyah genç görür. Hepinizi seviyoruz. Oyundan çıkmış.